Merhaba arkadaşlar, benim adım Umut Köker. Bugün hayvanlar hakkında amcam ve benim bir videom olacak. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir videoyu komple köpek videosu çekeceğiz. Tehlikeli ki köpekleri. 3 çeşit köpek söyleyeceğiz. Birincisi pitbull. Pitbull'u tanıtacağız. Şimdi pitbull çok tehlikeli. Çenesi falan çok kuvvetli bir şey. Yani bir şeyi ısırdı mı bırakmıyor vursanız bile. Çok vahşi bir köpek.
Evet.
İkincisi kangal. O da çok güçlü bir köpek, pitbull gibi. Ama kangara vursanız bırakıyor. Yine de o da çok tehlikeli. Böyle eskiden kurtları filan kovmak için kullanılıyordu. Üçüncü köpek bir polis köpeği, Alman kurdu. Polisler açıp bakmadan önce Alman kurdu kokluyor. Eğer böyle zehirli ya da bomba, silah gibi şeyler varsa köpek havlayıp polisleri çağırıyor. Kaplan çok tehlikeli bir hayvan. Böyle kocaman hayvanları düşürüyor. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama böyle zebrayı falan çok iyi yıkabilir. Çok güçlü bir hayvandır kendisi. İkincisi de fil. Böyle bayağı bir şişko. Böyle şişkoliğinden belki yer bile sarsılabilir. Üçüncüsü kedi. Kediler de böyle vahşi. Bazı kediler vahşi, böyle tırmanabiliyor. O zaman canımız acıyor biraz ama ne de onu böyle dövebiliyoruz. Başka kirpi var, çok güçlü. Bir yanına bile yaklaştırmıyor. Hatta en güçlü hayvanlardan birisi diyebilirim. Yaklaştığımız zaman bizim ona zarar vereceğimizi düşünüp, hani çoğu hayvana zarar verdikleri için insanlar, onlar da kendini savunmaya çalışıp dikenlerini atıyor bize. En güçlü hayvanlardan biri. Dördüncüsü de çita. Çok hızlı bir hayvandır.
Çita değil mi?
Evet. Çok hızlı.
Hayvanlar göremiyor olabilir. Çok rahatça hayvan avlayabilir.
Evet.
Çita. Beşincisi de zebra. Zebra böyle çok uzun. Çoğu kişi korkabilir belki. Vahşi bir hayvan. Afrika'da yaşıyor. Baykuş geceleri ortaya çıkıyor.
Geceleri ortaya çıkıyor baykuş.
Gak gak diye ötüyor.
Evet.
Sonra balon balığı var.
Arkadaşlar baykuşu dinledik.
Hem yüzüyor hem balona dönüşebiliyor.
Şimdi balon balığını dinliyoruz. Hem yüzüyor hem balon haline dönüşebiliyor.
Kirpi. Evet.
Evet.
Sonra keçi var.
Keçi var.
O otlanabiliyor yerde, kırlarda.
Kırlarda, yerlerde otlanabiliyor.
Koyun var. Üstlerde böyle çalı çırpı toplayarak o da yemek bulmaya çalışabilir.
Evet.
Ben Isparta'da doğdum. Ankara'da büyüyorum ama köyü çok sevdiğim için köyde hayvan videoları çekiyoruz.
Amcan çekiyor yani ben. Sen de yorumlar yapıyorsun.
Aynen. Evet arkadaşlar.
İzliyorsun değil mi? Deden köylü.
Evet. Eskiden eski hayvanları anlatacağım. Çok tehlikeli bir hayvan vardı eskiden. Dinozor.
Çok çok eskiden değil mi?
Evet, çok çok eskiden evlerin, hatta belki yemeğin bile olmadığı, kömür madenlerin olmadığı çağlarda dinozor diye bir hayvan vardı. Çok güçlü bir hayvan vardı. İnsanlar mecburen kaçıyordu. Hep yemeği düşünüyorlardı ama yine de. Çünkü o çağlarda belki hiç yemek bile yoktu. O yüzden hep yemeği ve ölmemeyi düşünüyorlardı. Çünkü yani biz belki ölmeyi düşünmüyoruz ama onlar düşünüyordu. Çünkü dinozor onları yiyebiliyordu karnı acıktığında. Ejderha var. Ejderha da çok güçlü bir hayvan. Ateş ejderhası var. Buz ejderhası var. Kaya ejderhası var. Buz ejderhasından başlayayım. En güçlü ejderhalardan biri.
Evet.
Ağzından buz fırlatabiliyor. Ona dokunduğunuz zaman buz olabiliyorsun. Ateş ejderhası. Ateş ejderhası ateş fırlatabiliyor. Dokunduğunuz zaman ona Fırına dokunmuş gibi yanabiliyorsunuz. Kaya ejderhası var. Kaya fırlatıyor ağzından. Dokunduğunuz zaman ona da kaya olabilirsiniz.
Biraz da ejderhalardan da öğrendin herhalde sen. Ejderhalara mı baktın yoksa?
Evet. Yok, çizgi filmde öğrendim.
Ha, çizgi filmden öğrendin onları.
Evet, su ejderhası var. Suyu çok
Arkadaşlar ejderhalar da çizgi filmden ejderhalarıymış.
seven bir ejderha oldu. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün böyle uçan ve yüzen oturan hayvanları anlatacağız.
Evet.
Videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Baykuş'tan bahsederim. Geceleri ortaya çıkıyor.
Evet arkadaşlar, kendisi amcamın torunu olur Umut. Umut bugün sizlere hayvanlar hakkında bilgiler vermek istedi. Gerçekten kendisi çok güzel konulara, çok güzel yerlere değindi.
Başka günde şehir hayatını anlatabilirim.
Arkadaşlar gerçekten Umut'u duydunuz. Kendisi kuzenim olur benim. Amcamın kızının oğlu oluyor. Yani ben amcası olmuş oluyorum. Kendisi sizlere benim videolarımı birkaç defa izlemiş. Hani gördüğünde gerçekten 6 yaşındaymış, 7 yaşına giriyormuş. Yani 1'e gidiyormuş herhalde. Değil mi? 1'e gidiyorsun. 2. sınıfa geçecekmiş. Hayvanları çok seviyorum diyor. Sevdiği için de bütün hayvanların özelliklerini biliyor, öğrenmiş de kendisi. Biz de köy hayatı ve hayvancılık videoları çektiğimiz için tabii amca kuzen, kuzen amcasını çekmiş. Yani o yüzden o da hayvanları çok seviyor. Sizlere hayvanlar hakkında bilgiler vermek istedi. Biz de onu buradan YouTube aracılığıyla videosunu çekip paylaşmak istedik. Yani 6 yaşındaki bir çocuğun gerçekten bu şekilde hayvanlar hakkında bilgi sahibi olması çok güzel bir şey. Ne kadar hayvanlar hakkında bilgiye sahip edinirsek, ne kadar çocuklarımıza da hayvanlar hakkında bilgiler verirsek daha da hayvancılık daha da iyi yerlere gelir. Biz koyun keçi hakkında birazcık konuşmadık ama bizimkisi birazcık daha böyle her türlü hayvandan konuşmuş olduk. Ama 6 yaşında bir çocuk bunları konuşabiliyorsa yarın biz yaşlara geldiğinde, 18 yaşına geldiğinde gerçekten hayvancılık hakkında çok güzel yerlere değineceğini, çok güzel de ana bilgiler vereceğini ben düşünüyorum. Kendisini buradan tekrardan teşekkür ederim.
Bay bay. Güle güle.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.